Herkese merhaba. Hayatta bazı insanlar vardır, sanki oyunun kurallarını herkesten iyi bilirler, değil mi? Tıkır tıkır ilerlerler. Bir de sürekli duvarlara toslayanlar. Peki bu farkı yaratan ne? Cevap hiç beklemediğiniz bir yerde olabilir. İşte bugün Daniel Goleman'ın başarı hakkındaki tüm bildiklerimizi alt üst eden o müthiş kavramına dalıyoruz. Duygusal zeka.
Ve her şey aslında hepimizin aklının bir köşesinde olan ama belki de adını koyamadığımız bir soruyla başlıyor. Yani olay sadece IQ'dan mı ibaret?
İşte Goleman'ın masaya yatırdığı o meşhur soru tam da bu. Yani düşünsenize, eğer başarı dediğimiz şey sadece yüksek IQ ile ölçülüyorsa nasıl oluyor da zekasıyla parlayan insanlar hayatta tökezleyebiliyor? Öte yandan kağıt üzerinde o kadar da parlak olmayan başkaları alıp başını gidiyor, zirveye çıkıyor. Burada bir tuhaflık var, değil mi? Bunun bir açıklaması olmalı.
İşte o açıklamanın ta kendisi. Duygusal zeka ya da daha popüler adıyla EQ. Bu kavram, inanın bana, o kafa karıştıran bütün soruları aydınlatan bir projektör gibi.
Peki, nedir bu duygusal zeka? Hemen en baştan yaygın bir yanılgıyı düzeltelim. Hayır, bu sadece kibar olmak, ay canım falan demek değil. Asla. Çok daha derin bir şey. Aslında bu, duygularla akıllı olabilme sanatı. Yani kendi içinde ne olup bittiğini anlamak, o anlık öfkeyle bir şey yapmaktan kendini alıkoymak ve belki de en önemlisi, karşınızdaki insanın ne hissettiğini çözüp ona göre davranabilmek. İşte bütün mesele bu.
İşte bu tablo bence Goleman'ın anlattığı en kritik şeylerden birini özetliyor. Bakın, Goleman asla IQ önemsizdir demiyor, sakın yanlış anlaşılmasın. IQ, oyuna girebilmek için gereken bilet gibi bir şey. Ama asıl olay şu, herkesin zeki olduğu bir odaya girdiğinizde, yani belli bir IQ seviyesinin üstündeki insanların arasında karıştığınızda sizi diğerlerinden farklı kılacak olan şey artık IQ'nuz değil. İşte o noktada EQ'nuz devreye giriyor. Şöyle düşünün, IQ size kapıyı açar ama o kapıdan içeri girdikten sonra ne kadar ilerleyeceğinizi, ne kadar yükseleceğinizi EQ'nuz belirler. Fark bu kadar net.
Peki bütün bu duygusal iniş çıkışlar nereden geliyor? Durup dururken hissettiğimiz o öfke patlamaları, o anlık sevinçler. Bunlar aslında hiç de rastgele şeyler değil. Hepsinin biyolojik bir kökeni var. Her şey beynimizde başlıyor.
Beynimizin içinde aslında sürekli bir çekişme var diyebiliriz. Bir tarafta amigdala var, kendisi bizim duygusal alarm sistemimiz. İlkel, hızlı ve tepkisel, bir tehlike sezdiği an düşünme, hareket et diye bağırır. Diğer tarafta ise prefrontal korteks var, o da bizim mantıklı yöneticimiz. Daha sakin, daha yavaş, dur bir dakika der, önce bir durumu analiz edelim, plan yapalım. İşte duygusal zeka dediğimiz şey bu panik içindeki alarm sistemiyle o sakin yönetici arasındaki trafiği doğru yönetme becerisidir. İkisini konuşturabilmektir.
Yani duygusal zeka dediğimizde tek bir şeyden bahsetmiyoruz aslında. Bu birbiriyle bağlantılı 5 temel becerinin bir araya gelmesiyle oluşan bir bütün.
Hadi bu beş boyuta şöyle bir yakından bakalım. Birincisi öz farkındalık. Yani o an ne hissettiğini bilmek, sadece kötü hissediyorum değil, şu an hayal kırıklığına uğradım ve bu yüzden de öfkeliyim diyebilmek. İkincisi öz yönetim. İşte bu o öfkeyle o e-postayı göndermemenizi engelleyen şey. O içimizdeki dur, sakin ol diyen ses. Üçüncüsü motivasyon. Kimse sizi alkışlamasa bile sabah kalkıp hedefleriniz için çalışmanızı sağlayan o içsel motor, o ateş. Dördüncüsü olmazsa olmaz empati. Yani karşınızdaki insanın sadece ne söylediğini değil, ne hissettiğini de anlayabilmek. Ve son olarak beşincisi sosyal beceriler. İşte bu diğer dördünü bir araya getirip insanlarla sağlıklı, yapıcı ilişkiler kurabilme sanatı.
Tamam, teori güzel ama bütün bunların bizim günlük hayatımızda, yani gerçek hayatta ne gibi bir karşılığı var, neden bu kadar önemli? İşte şimdi EQ'nun hayatımızın en can alıcı alanlarını nasıl etkilediğine bakalım.
İş hayatı, bunun belki de en bariz görüldüğü sahne. Bakın, teknik becerileriniz, diplomanız, bunlar sizin işe girmenizi sağlar. Ama sizi o şirkette yükselten, sizi iyi bir lider yapan, en zor zamanlarda ekibini motive edip bir arada tutabilen şey kesinlikle ve kesinlikle duygusal zekanızdır. Çünkü en nihayetinde liderlik Excel tablolarını yönetmek değil, insanları yönetmek.
Peki ya özel hayatımız? Aslında tüm kişisel ilişkilerimiz A'dan Z'ye duygusal zeka üzerine kuruludur. Arkadaşlıklar, evlilikler, aile bağları. Sağlam bir ilişkinin temelinde ne yatar? Güven, anlayış, empati. Yani yıkıcı bir kavgaya girmek yerine oturup sakince konuşabilmek. İşte bunların hepsi doğrudan duygusal zekanın ürünleridir.
Ve geldik belki de en şaşırtıcı ama en önemli kısma, sağlığımız. Duygularımız ve bedenimiz arasında sandığımızdan çok daha güçlü bir bağ var. Sürekli yaşadığımız stres, içimize attığımız öfke, bitmek bilmeyen kaygı. Bütün bunların bağışıklık sistemimizi çökerttiği, bizi hastalıklara daha açık hale getirdiği artık kanıtlanmış bir gerçek. Kısacası duygularını yönetebilen bir insan, kelimenin tam anlamıyla daha sağlıklı bir insan oluyor.
Şimdi de gelelim bütün bu anlattıklarımın en umut verici, en güzel kısmına.
Peki, aklımızdaki o milyon dolarlık soru: bu beceri doğuştan mı geliyor yoksa sonradan öğrenilebilir mi? Yani EQ'yu geliştirebilir miyiz?
Cevap kocaman net bir evet. İşte zaten duygusal zekayı bu kadar önemli ve devrimci yapan şey de bu. Genellikle sabit olduğu kabul edilen IQ'nun aksine EQ kesinlikle sabit değil. Onu tıpkı bir kas gibi düşünebilirsiniz. Ne kadar çalıştırırsanız o kadar güçlenir. Bilinçli bir çabayla, pratikle, farkındalıkla geliştirebilirsiniz. Mesela ne hissettiğinizi bir yere yazmak, birini gerçekten dinlemeye çalışmak, mindfulness egzersizleri yapmak, bunların hepsi o duygusal zeka kasını güçlendiren birer antrenman aslında.
O zaman gelin bu bölümü size soracağım bir soruyla bitirelim. Kendinize bir sorun. Başarının anahtarı ne? Sadece ne bildiğiniz mi yoksa kim olduğunuz mu? Sadece aklınızdakiler mi yoksa aklınızdakilerle kalbinizdekileri nasıl birleştirdiğiniz mi?
Belki de gerçek başarı, Goleman'ın bize gösterdiği gibi sadece beynimizde değil, beynimizle kalbimiz arasındaki o köprüyü ne kadar sağlam kurabildiğimizde saklıdır.